MediaMarkt Aslıhan Saraçoğlu'yla Bidolu Sinemayı sunar.
Podcast dinleden herkese merhaba. MediaMarkt'ın katkılarıyla Aslıhan Saraçoğlu ile Bidolu Sinema'ya hoş geldiniz. Evet, Vizyon'un en yeni filmleri de dahil olmak üzere dijital platformlarda da sizleri hangi diziler, hangi filmler bekliyor hızlı bir şekilde sizlere anlatmaya başlayalım isterseniz. Bu hafta sonu dokuz tane yepyeni film sizleri bekliyor olacak. dört tanesi yerli yapım, beş tanesi de yabancı. Evet, öne çıkanlar peki hangileri? Kayıp ve Çıldırmış Ayı'nın yanı sıra Öldüren Oyun, belki evet, belki hayır. Evet, tarihi dram filmlerini sevenler için Çaykovski'nin Karısı'nın yanı sıra Ecinli dört Ecel, Paranoid yerli korku filmleri ve Kızım yine bir yerli yapım, dram gerilim yönüyle ön plana çıkıyor ve bunun haricinde de bir animasyon Kral Şakir, Mikrop Avcıları Cumburlop da bu hafta sonu Vizyon'da sizleri bekleyen yeni filmler arasında yer alıyor.
Movies are dreams that you never forget.
It's the most magical place in the world.
You stop making movies, it'll break your mother's heart.
This is larger than any of us.
Vizyon'un en yenileri arasında yer alan bir film var. bir saat otuz beş dakikalık süresiyle sizlere hem bol gerilim, birazcık polisiye, birazcık da komedi öğeleriyle bezenen bir şekilde huzurlarınıza çıkıyor. Üstelik de yönetmen koltuğunda Açlık Oyunları filmlerinden tanıdığınız başarılı oyuncu Elizabeth Banks oturuyor. Evet, kendisi filmde oynamıyor, sadece yönetiyor. Çıldırmış Ayı filminden bahsediyorum. Çıldırmış Ayı filmi aslına bakarsanız gerçek olaylardan uyarlanan farklı bir film. Bir uyuşturucu kuryesinin uçağı düşme tehlikesine geçince içindeki bütün paketleri Georgia ormanına bırakıyor bu kurye. E ne oluyor? Orada yaşayan bir kara ayı bu paketlerden birine denk düşüyor. Şöyle bir tadına bakıyor. E baktıktan sonra da deyim yerindeyse bayağı bir kafayı buluyor. Kafayı bulduktan sonra da normalde saldırgan olmayan bu ayı karşısına kim çıkarsa, trekkingçi çiftlerden tutun, olay yerine gelen polisler ve aynı zamanda oradaki orman görevlileri, doğal yaşam tutkunlarının da bayağı bir canını acıtıp hayatlarının son bulmasına da sebep oluyor. Uyuşturucunun verdiği güçle daha fazla saldırı ve kan için katliam yaparken olaylar gelişiyor. Hani böyle birazcık National Geographic belgesellerinden tatlı bir film seyrediyor muyuz acaba diye düşünebilirsiniz ama emin olun kopan uzuvlar söz konusu olduğunda oldukça kanlı bir filmde sizleri bekliyor olacak bu hafta sonunda Çıldırmış Ayı filminde aklınızda bulunsun.
Doktor.
Aman Tanrım. Burada ne olmuş böyle?
Evet, gitmemiz gerek.
Bu sabah Knoxville, Tennessee'de gökyüzünden milyonlarca dolar kokain yağdı.
Dışarıda bundan daha çok var. Bir yere atmışlar.
Kızımı arıyorum.
Orman tehlikeli bir yer.
Hey Henry, şuna bak. İçine bir şey girmiş. Belki bir geyik olabilir.
Çok fazla kokain kayboldu. Gidip almanı istiyorum.
Hayır hayır hayır, onu sakın yeme.
Bakalım üzerinde nasıl bir etkisi olacak.
Ayı kahrolası kokaini çekmiş. Bir ayı kokain çekmiş.
Bir ayı vardı.
Bir ayı mı?
Berbat bir durumdayım.
Hey, bu hiç uygun değil.
Güvendesin. Ayılar ağaca tırmanamıyor.
Tabii ki de tırmanabilirler. Olamaz.
Bir insanla sonsuza dek kalacak bir şey gibi görünüyor.
Bir tepe yırtıcı kokainle kafayı bulmuş, çıldırmış bir ayı. Dostum işin bitti.
Hadi vur onu. Ben, hadi.
Doğada çok şanslıyız.
Bass. Vision dreams of passion. And all the while I think of you.
Sinema salonlarının en yenileri arasında bir de Kayıp Missing filmi ön plana çıkıyor. Bir bilgisayarla neler yapabilirsiniz? Web kameralarından iPhone'lara kadar birçok şeyi kullanarak acaba bir kaybı bulabilir misiniz? Merak ediyorsanız eğer, annesinin erkek arkadaşıyla birlikte çıktığı yurt dışı tatilinde, yani gittikleri yerde bu arada Kolombiya yani, kaybolduktan sonra yetkililerin arama çalışmalarının başlamasıyla beraber tabii ki kızının da bu olaya ön ayak olduğu Searching filminin devamı niteliğinde Missing filminden bahsediyorum. Evet, uluslararası bürokrasi tarafından engellenince kızı annesinden binlerce mil uzakta Los Angeles'ta onu bulmak için parmaklarının ucundaki en son teknolojiyi yaratıcı bir şekilde kullanıyor. Ama daha derine indikçe işte filmin burada bu kısmı hakikaten heyecanlı. Dijital hafiyeliği cevaplardan daha çok soruları gündeme getiriyor. Yani June annesiyle ilgili sırları çözdüğünde onu aslında hiç tanımadığını keşfediyor. Evet, bir saat elli bir dakikalık süresi boyunca gerilim ve dram filmlerini sevenler Kayıp filmini kaçırmasınlar.
Hi, my name is Grace Allen, and I'm actually your mother. If you could call me back at your earliest convenience. Anyway, Kevin and I are about to board our flight to Colombia. Don't forget, we need you to pick us up on Monday from L A X, and no parties while we're away.
No fun. Got it.
Who else got a like? Who else throw it back like? What else make 'em mad like? What else make 'em act like? Hi, this is Grace Allen. Please leave a message.
Mom? Where are you guys?
This is Elijah Park.
Please, I need your help. It's my mom. She's missing. Is there anything you can do?
We don't have jurisdiction to investigate in Colombia.
I'm not giving up on my mom.
Hola, ¿me escuchas?
I'm trying to find someone. I can't go in person. I need you to go to this hotel and ask for their security footage.
You're going through Kevin's email?
This woman calls him Darren. You weren't gonna tell me my mom was dating a felon?
I have some questions regarding something we're looking into. Has your mom ever gone by any other names?
What?
First up this morning, the strangest case I've ever seen.
Why would she keep this from me? The police are acting like my mom's some criminal. There's some legit questions.
Just because someone is a parent doesn't mean they do not make mistakes.
Hey, Junebug. There's actually a lot I want to talk with you about.
<gasps> Oh my God, someone's here.
Şimdi vizyondaki filmlerden bahsediyoruz ya, böyle konularını anlatıyoruz. Mesela biraz evvel Kayıp filminden bahsettim ya, Missing'in hikayesini hatırlayın. Hani kız annesini bulmak için bütün böyle komple donanımlı bilgisayar ağlarından keşfetmeye çalışıyordu. Bir nevi dedektiflik yapıyordu. Yani aslına bakarsanız sinema dediğimiz şey zaten başka insanların hayallerini izlemek değil mi? Yani bir şey izleyince bir bakmışsınız izledikleriniz sizin hayallerinizin de bir parçası olmuş.
Mesela o filmi seyredince o bir bilgisayar alayım kendime diye belki düşünebilirsiniz. Daha komplike olaylara girmek isteyebilirsiniz. Çünkü değerli bir şeyden bahsediyoruz. Her güzel şey hayal kurmakla başlamıyor mu Allah aşkına? Hayallerimize ulaşmak için yapacağımız küçük şeyler de bizi motive ediyor. Mesela usta bir şef olmak istiyorsak MediaMarkt'tan mutfak aletleri almakla güzel bir başlangıç yapabiliyorsunuz, değil mi? Akşam yemeğinizi öyle hazırlıyorsunuz ve sonrasında ise bir MasterChef edasıyla harika başlangıçlara imza atabiliyorsunuz. Ya da bir tasarımcı olmak diyelim. Evet, onun gibi bir hayaliniz varsa bunu başarabileceğiniz özelliklere sahip bir bilgisayar ya da tablet alıp hayalimiz için güzel bir başlangıç yapabiliriz. İnsan yeter ki hayal etsin. Siz de bu aralar tıpkı benim gibi teknolojik ürünleri keşfetmeye ve hayallerinize ulaşmak için onlardan faydalanmaya karar verdiyseniz MediaMarkt'a uğrayın derim. Çünkü MediaMarkt'ta on binlerce ürünle karşılaşacağınıza eminim. Ne de olsa hayal kurmak sizden, teknolojiler MediaMarkt'ta. Hayal kurmanızı eşlik edecek birbirinden güzel dizi ve film önerileri de tabii ki şimdi devam ediyor tüm hızıyla. Peki dijital platformlarda şu anda en çok ne konuşuluyor? Öncelikle yayınlandığı günden itibaren pek çok ülkede beğeniyle izlenen Fatma, yani Netflix yerli dizisi Güney Afrika'ya uyarlandı. Unseen tüm dünyayla aynı anda sadece Netflix'te an itibarıyla yayında. iki bin yirmi birin Nisan ayında yayınlanmıştı Fatma hatırlarsanız ve Türk yaratıcıların farklı bir ülkede uyarlanan ikinci projesi de olmuş oldu bu arada. Başrolünde Burcu Biricik vardı. Özgür Önurmen'in yaratıcısı olduğu bu film tabii ki Türkiye'de başlayan yolculuğu yeniden şekillenerek Güney Afrika'ya kadar uzanmış oldu. Yaratıcısının da bir açıklaması var hatta. E, ülkemizden çıkan bu hikayenin başka bir coğrafyada karşılığını görmek beni çok heyecanlandırıyor demiş. Dünyada sınıf gözetmeksizin Fatma gibi görünmez olan bir sürü kadın var ve bu nedenle Fatma'nın yeni bir ruhla Unseen olarak adapte edilmesini de çok kıymetli buluyorum demiş. Evet, dikkat çekmeyen bir temizlik görevlisi olarak kendisine biçilen görünmezliğin ardına saklanan Zenzi Mwale, yani Gail Mabaley'nin oynadığı, hapisten çıkan kocasını her yerde umutsuzca arayışını anlatan Unseen filmi Fatma ile birebir kurguyla ilerliyor tabii ki. Meraklılarına da altı bölümden oluşan Unseen dizisinin an itibariyle Netflix'te yerini aldığını söylemiş olalım. MediaMarkt'ın katkılarıyla Aslıhan Saraçoğlu ile Bidolu Sinema Podcast'inde artık sona yaklaştık. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
MediaMarkt Aslıhan Saraçoğlu'yla Bidolu Sinema'yı sundu.